Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Happy Wheels oynuyoruz. Yanımda Ayberk var. Skype'te konuşuyoruz. Ee, haftanın ay bugünün en çok oynananlara oynananlarına e, oynananlarını oynuyoruz şu an. E Ayberk, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın Koç?
<laughs> İyiyim ben de. Oh yeah, best araba. Tekerleklere poz. Güzel tekerlekli adam, güzel tekerlekli.
Millete kıyma yapıyorum şu an.
O da Happy Wheels oynuyor.
Çok güzel oluyor.
O da Happy Wheels oynuyor. Oh yeah. Oha, arabalar iç içe girdi. Thanks for playing. Yay, people. LoL'e bağladık.
Lan bir geçemedim.
Oha. Dead Bar. Bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne lan? Let's go. Let's go. Oh yeah. What? What the hell? What? Ama vallahi yapana helal olsun. Çok güzel yapmış.
Ne?
Bir tane level oynuyorum da çok güzel yapmış.
Benimle mi oynuyor?
Hayır. Ne?
Ne oynuyorsun sen? Ne yapıyorsun?
Happy Wheels oynuyor.
Tamam da hangi bölüm oynuyor? Adı ne?
Bilmiyorum, bir sürü önüme gelen level oynuyor.
Ben bir adına bakıyorum. İyi bir şey mi?
Hayır. Hayır.
Oha ya, yirmi tane adamı önüme kattım, hepsi kıyma.
Kıyma ne lan?
Hani şu çim biçme makinalı şişko zenci var ya.
<laughs> Irkçılık. Irkçı Ayberk.
<laughs> Manyak mısın ya?
Zenci dedin lan. Sen ırkçısın. Seni aramıza almayacağız.
Siyahi, anladın mı?
Hani Amerika'da yaşayan... Oha. Ne güzel oldu. Neyse. Şey yapalım ya. Eee...
Ne yapar?
Tamam. İsim arayalım. Ne oynayalım? E, Freeze Ball.
Dur. Rope Swing diye bir şey var.
Biliyor ama onu oynamıyor. Tamam. Cu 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 cu. Karakterler gelse seçeceğim.
Bu ne lan?
Gal galiba buydu. Aynen. At the sky.
Bunu yapanın Allah belasını versin.
Oh. Bela okuma. Söyle. Oha. Red vücut. Hmm. Başarabilirim bunu. Yeah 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 nigga.
Arda.
Efendim.
Sen bir şey yapsana, ekran görün paylaşımı.
Şu videodan sonra yaparım ayrı. Kusura bakma.
Tamam.
I'm sorry, I'm sorry. I'm really sorry. Oh nigga. Best rengarenk, best rainbow.
Dur lan, şu motoruyla keyif yapacağım.
Oha.
Lan karı gitti. Arkamdaki kadın uçtu.
Freeze ball, freeze ball. Yeah, yeah, yeah. Bu neydi şimdi?
Lan bu motor nereye gidiyor ya?
Oh no nigga no nigga pıçı pıçı. Pıçı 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 duru nigga best.
Oğlum ne yapıyor?
Oh. Oha bayağı iyiymiş la bu. Çok sevdim la bunu. Vıj. Klavyeyi kırdı.
Ben Skyrim'e devam mı etsem ya?
Pıçık. <laughs> Skyrim. Hayır, bunu yapamazsın adamım. Lanet olası kafanı parçalı.
Ne yapıyor?
Oha. Oha. Öyle bir sıkıştım ki. Pıçık. Ye ye ye.
O ses ne?
<clears throat> Pıçık diye yaptım.
O ses neydi?
Ağzımla pıçık diye ses yaptım.
O ses neydi lan?
Ağzımla yaptığım ses de Ayberk.
Şu kılıcı nasıl tutuyoruz? Ben onu anlamadım.
Şeyle, e, boşluk tuşuyla space.
Nasıl bırakıyoruz?
Hayır. Yine space. Olamaz. Neyse çık buradan. Çık buradan adamım çık. Chicken, dead chicken. Oha.
Oha. <laughs> Aynen bence de oha.
Sen Sword Throw mu oynuyorsun?
Evet aynen. Sen de bana oynuyorsun.
Hayır. Sadece adını biliyorum.
Ekran görüntüsüne mi bak?
Hayır. Ben şu an tam ekranda oynuyorum.
Oh.
Hadi biz de e, Sword Throw oynayalım.
Ben de tam ekranda oynuyorum ki. Oh benim uyuştu lan. Ay.
Sword Throw al beni al. Oha. Reklam yok.
Dönen kılıçlar oluyor değil mi? Sword Throw.
Aynen.
Twort. Ne alsa işte.
Sword Throw. Söyle bakayım. Sword Throw. Sword Throw. Sword Throw. O o o o nigga. Get the nigga.
Tamam sus.
Oha.
Ana. Demek burada böyle gidebiliyormuşuz.
Oha ne oluyor? Çok kaslı lan. Yeah yeah yeah.
Oyuncu ya o yüzdendir.
That's nope.
Hani şu zıplayan bir sopa var ya. Adı ne her şey, neyse.
Zıplayan sopa mı? He, Pogo.
Aha. Aynen. O bana çok kötü şeyleri andırıyor. Lan kafam! Kafam kılıca girdi.
<laughs>
Psikolojim bozuldu birader, ben bırakıyorum.
Sen Pogo Fight mı oynuyorsun?
Ne ya?
Pogo Fight mı oynuyorsun? Ha! Oo, içime giren kılıç.
Holo on, on dört bir şey bir şey.
Hadi Pogo Fight oynayalım arkadaşlar.
Wrecking Ball.
Are you winning? Nasıl?
Hayır, şarkı söyleme, şarkı söyleme.
Zamanının modasıydı.
Şarkı söyleme is boy.
Oha! Uçtum! Uçtum!
Pogo fight, pogocu adam, pogocu adam, pogocu, pogocu.
Vücudundan geriye bir tane bacak kaldı.
Peki.
Bir de kalbi. Zaten oyun kalbi izliyor.
Aynen. Ne kadar mantıklı.
Neden?
Bence mantıklı. Kızgın şişko adam. Oha, bu bizim babamız mı? Oha.
Tövbe, manyak mısın?
Oha, kıçıma kılıç girdi, ondan sonra üstüne de bir tane adam yaptı. Psikoloji bozuldu bir kere.
Oha ya. Toplar geri gidiyor. Anlamadım ben.
Do you, did you come to my party? Party? Yeah, I'm so hungry. Yeah, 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 nigga, you, you. Oha! Oha! Oha!
Ulan! Lan!
Die, God, die, die, die.
Arda.
Ha. Efendim. La şu o.
Öylesine dediydim ya.
Tamam.
<laughs>
Peki. I say okay, no.
Topu almasını anladım da bırakamıyorum işte.
Bak atarken space'e bas, bas yine.
Bırakıyorum da hep ölüme gidiyor. Oraya da gidemiyor aslında. Orada kalıyor. Uiii.
Neyse bu bölümü geçelim.
Sallanıyor.
Pogo Fight Demo Fix.
Aynen. Oha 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 lan bu ne?
Oha, Crazy Old Man'e bak lan.
Aha gitti pervane.
Oo popişe.
Aha kafam uçtu.
Oha, popoma iki tane bıçak girdi, sonra da öldü.
Kafana iki tane bıçak nasıl girdi?
Popoma popo popiş popiş.
Tamam tamam. Seni sahneden alalım.
Çocukları sahneden alalım abla.
Ne diyorsun ne?
Düğünler. Oo! Oha! Kutsal kutsal çük.
Ne oldu? Ne diyorsun oğlum?
Oha! Adam öldü.
Kim öldü?
<laughs> Boşver. Crazy old man.
Allah rahmet eylesin her kim öldüyse.
Home oyunda biri öldü.
Hangi oyunda?
Happy Wheels'ta. Oha, dead ölüş.
Oğlum zaten iki, altı bilmem birkaç tane karakter var işte. Biri öldü.
Anla, anlamadım.
Aa sıkıştım. Aa kırdım.
Anlamadım ama boş ver. Hadi ku kutsal bağlanış biçimi bıçak.
Bacağımı kırdım. Yok kırma. Ya şu aralardan nasıl geçeceğiz?
La hadi. Oh yeah. Pogocu adamın her yerine bir şeyler batıyor.
Oh shit nigga.
Aha, aha kırdım. Aha. Aha da.
Oha! Heh tamam, kurtulduk. Oh yeah, tamam. Ve finish.
Aa!
Tamam, okey.
Ben Total War mı oynasam?
Pogo fight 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 nigga nigga nigga. Oha, bunlar da mı oluyor?
Oğlum Türkçe'ye dönebilir misin azıcık?
Tamam. Ne haber?
Aha tamam dedim.
Oo, sen Türk müydün?
Aman tanrım, kıyamet kop kopuyor kopuyor.
Kopuyor. Kıyametler kopuyor.
<laughs>
Kopar gene.
Kop kop tövbe tövbe.
Kopar gene kıyamet.
Günah giriyoruz oğlum. Bak.
Bet ölüş.
<laughs>
Oh shit. Oğlum bak. Hani cuma günü son ders bize bir tane İngilizce hocası girdi ya, hep İngilizce falan konuştu hani.
Aynen ya, var ya, hocanın Türk olduğunu anlamak için
Oğlum onu Oğlum ben onu anladım da biraz daha İngilizce konuşsaydı vazgeçtim, vazgeçecektim yani Türk olduğundan. İnanmayacaktım artık, <laughs> lanet olsun diye.
bir ara kendini tutamadı hoca. Dedim ben. Oh hocam Türkmüşsünüz tamam dedim.
Tamam, anlaşıldı.
Tamam.
Bizdensin.
Artık ölsem de gam yemem.
Bizdensin adamım. <laughs> Ayberk. Tamam.
Ben şeye şaşırdım. Murat Atılgan. Aha isim verdim. <laughs> Neyse.
Boşver. Oya oya.
Okul yabancı hoca mı alıyor dedim yani.
Aynen.
Ona şaşırdım. Ya çok kötü şeyler gözüküyor şu an.
Did you? Oh tamam. Oğlum hero'lar açık değilken ne?
Benim ekrana gelsene bir tane. Benim ekrana gelsene.
Bir dakika.
Aa! Ne oldu?
Oha, amcayla ilişkiye girdik. Sonra ben onun kafasına ezecekler.
<laughs> Ya Allah Allah. Dur ben alakası.
Pro zıplama şeysi. Oha, bağlandık.
Düşündüm taşındım. Total War Roma iki oynamaya karar verdim. Aha açılmıyor oyun. Bir bu eksikti.
Atlayalım. Oha. Geber kötü kardeş.
Oyun açılmıyor oğlum. Oyunda sorun var.
Hayır. Dü dü dü.
Aha oyun açıldı ama şimdi açılası geldi.
Dün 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 dün. Oha. Oha, öldük. Det ölüş.
Bilgisayar kaldı kanka.
Rip. Rip bilgisayar.
Ne?
Boşver.
Oha. Hayır. Dın dın. Oha, adam üstüme atladı. Oha. Ya yine mi bağlandık? Oh, tamam. Hayır, yine bağlandık.
Müzik açayım mı?
Hayır. Hayır sakın. Copyright'a giriyor.
Ana ben de diyorum niye oynatı sesi gelmiyor.
Oğlum sakın açma.
Tamam müzik açmayacağım.
Neyse çıkalım level'dan. Pogo Fight Extreme. Yeah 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 yeah. Brute two old man easy medium. Oha, kötü kardeş. Oğlum sesini kapatır mısın Ayberk?
<laughs> Aynen.
Kutsal çük. Kutsal çük balta.
<laughs> Sen şeyi gördün mü benim?
Ayberk sesi kapatır mısın lütfen?
Tamam çok geldi.
Please.
Farkındayım.
Oha, kutsal çük.
Biraz.
Kutsal çük kopmuyor.
Kanka.
La hadi.
Balta ters bir tarafıma battı.
Oğlum benim kutsal çüküm oldu. Kutsal çük. Kutsal çük de. Kutsal çük. Kutsal çük.
Götü balta battı diyorum, sen ne diyorsun?
Oha. Oyuna ekledim lan.
Bak.
Ama sanırım biraz aşırı gittim. Neyse. La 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 la.
<laughs> Ma satıra kafa attım.
Is the bubble bubble double double Jim Snoop Dogg.
Satır yaptım yani.
Sağdır.
Ya yine battı bir taraflarıma ya. Ama bu sefer sağlam girdi.
Hep öyle oluyor. Ayberk, Ayberk.
Heh.
Ses kapatır mısın?
Ne oldu?
Çok fazla geliyor.
Çok mu geliyor?
Evet.
Ya satır da geldi kafama.
Hayır.
You the in. Oldu mu? İyi mi böyle? Aa.
Ayberk tamamen kapatsa.
Ama ya bağırmaları hiç güzel değil mi yani?
Değil bence. Onun için ben kapalı oynuyorum. Kedi miyav derse biz onun kedi olduğunu anlarız Ayberk.
Reklam yapmayalım.
<laughs> Oğlum din hocasının reklamını mı yapacağız?
Evet.
Bizim din hocası böyle dedi arkadaşlar. Eğer kedi miyav derse biz onun kedi olduğunu anlarmışız.
Bu bize verdiği en büyük hayat dersiydi.
<laughs> Bu son sözleriydi dediğin gibi oldu lan. Tövbe tövbe.
Tövbe tövbe, adamı öldürdün lan. Katil var.
İmdat katil.
O katil benim.
Polis.
<laughs> Ya.
Skype'ı kapatır mısın?
Satırın tersi keskin olmaz değil mi?
Bilmem ne. Oha. Düşerken bacağımı kırdım lan. Neyse boşver.
Düşerken o sen ne diyorsun? Ben kafatasını parçaladım.
O dead kafatası.
Benim havaya uçtu.
Rocket baby.
Oo, ön tarafta bir tane makine olur ya.
Hayır, öldüm. Ne?
O tarafa balta girmemiş balta geldi.
Oha, balta girmemiş balta.
Balta girmemiş alete balta geldi.
Toilet. Toilet yazdım, bakalım ne çıkacak. Oha, toilet adventure. Oh my god.
Nereye yazdın tuvalet? Tuvaleti nereye yazdın?
Boşver. Boşver.
Manyak mısın sen? Aha gitti yine kafa. Ne kadar baltalı bir bölümmüş mübarek.
Mübarek.
You take me down.
I ask you motherfucker, motherfucker.
Ne diyorsun oğlum?
I ask you. What the fuck you we doing? Oha, dead ölüş. Neyse, neyse, no problem. Toilet race. Oo, bak bu güzel olabilir.
Oha. Ancak kaskım çıktı şimdiye kadar. Ya Noel Baba ya.
Yola.
Boğazıma balta girdi. Noel Baba sağ olsun, boğazıma balta girdi. Aha.
Hayır.
Oha.
Toilet jet race.
<laughs> Kanka ne oldu biliyor musun?
Efendim.
Götüme balta girdi.
Ne mutlu.
Götüme değen bir baltanın üstüne de bir tane balta değdi. Oradan sıçrayan balta kafama girdi.
Ne mutlu sana.
Değil mi?
Aynen.
Doğum günü hediyesi gibi oldu maşallah.
Biraz space.
Bir, bir al iki öde kamp ay, iki al bir öde kampanyası gibi oldu.
Hayır. Olamaz.
Aha.
Tamam, şimdi tekrar arayalım. İlk üç oynadıktan sonra e, telefon ay videoyu kapatalım arkadaşlar. Troll level.
Kanka.
Don't move. Troll. What the fuck?
Sana oyunu önereyim mi? Şeyden.
Bir dakika. Go back. What the fuck? Olamaz. Yalnız bizim çocuk kafası koptu. Hanım soracak bizim çocuğun kafası nerede? Evet arkadaşlar, bu bu bölümün de burada sonuna gelelim.
Başlat.
Herkese iyi günler, iyi oyunlar. Görüşürüz.